Bak burada ne var? MV Agusta. El yapımı. Çoğu şeyler mesela bu motorların, yani bu motor olmasa bile. Görüyor musun makineyi abi? Makineyi görüyorsun değil mi? MV Agusta görüyorsun. MV Agusta'cılar her zaman herkesin bir ayrı bir zevki, farkı, görünüm var. Makineyi görüyor musun makineyi? Yanıyor makine değil mi? Bak şurada deponun üstünden bir of, arka stopa baksana şunu ya. Arka stop. Şunun güzelliğine baksana ya. Egzoza bak, egzoza bak. Kaç tane çıkıyor? 3 tane egzoz. Tek maşalı. İşte deponun üstüne alan kayış mı var deponun üstünde? Çok bir değişik tasarım olmuş. Deponun üzerinden şu ekran mekran baktığın zaman böyle çok farklı bir şey. Oo, MV Agusta bak şuna bak. Bu neymiş? Vallahi bunlar modellerini bilmiyorum ama çok 4 yazıyor, bir şey yazıyor. Şunlara bak ya. Müthiş değil mi? Koltuk moltuk bilmem ne. Koltukta ne var bu? Arkasında bir şey var bu koltuğun. Herhalde monokapak anahtarlıdır. Şuna baksana, jantlar mantlar yandan görünümü falan. Çok dehşet değil mi? Arkadaşlar dehşet dehşet. Bak şuraya bak. Uzay mekiği tasarımı gibi bak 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 bak. Şu çamurluk mamurluk. Şasenin güzelliğine bak. Görüyor musun şaseyi? Şaseye bak şaseye. Motoru görüyor musun bak. Her yere böyle güzel böyle. Dolu dolu motor. Bu motorun tek sevmediğim tarafı şu öndeki far karanajını, öndeki karı yani karanajını, far tipini hiç beğenmiyorum ya. Yani nefret ediyorum daha doğrusu aslında işin gerçeği yani. Öyle diyeyim yani. O kadar bir aykırı geliyor bana yani. Tuhaf geliyor gözüme daha doğrusu. Bak şimdi buradan geç abi geç. Bak saygılı adam her zaman başka ya. Bak şuna baksana abi bak. Hani biraz spot ışığının altında parlayan yıldızlar oluyor böyle sahneye çıkar böyle. Görüyor musun? Şunun güzelliğine baksana ya. Yavrum benim ya. Şunun dişleri, mişleri. Karbon bak görüyor musun? Bak bunlar hep plak şeyi, çamurluk falan. Alttaki sakal makal böyle baktığın zaman yemin ediyorum böyle var ya. Makine ateş ediyor derler yani böyle. Makine ateş ediyor arkadaşlar. Bak burada bir tane çantalı modeli varmış onun. Çantalı modeline bakalım. Bu çantalı modeli de bunun çok kötüymüş ya gerçekten yani böyle var ya. Adam hani adam trafikte saplanlı kuyruğa kalır gibi sanki böyle. Çok dar bir motor geldi gözüme sanki böyle baktığın zaman böyle dar bir motor. Sıkıştırılmış gibi sanki böyle hani böyle. Evet. Bu neymiş? Bu da mı? Bu başkaymış lan bu.
So if you like, you can ask the girl.
He, tamam. Tamam ben de bunu zannettim tamam. Tamam. Arkadaşlar bak elektrikli bir makine gördük burada.
Farlar marlar var ya o biçim ya. Yemin ediyorum bunu. Elektrik motor almak da zevkli olur lan gerçekten. Baksana şunun göstergeye göstergeye abi. Bak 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 bak. Ne var burada? 405 yazıyor. Saati var, kilometresi var, ısısı var. Müthiş bir şey lan bu da. Çok acayip bir şeymiş bu da. Full elektrikli. Ama güzel tasarım falan harbiden çok güzelmiş ya. Gidon midon. Çok harika bir şey ya. Oo, şuna baksana ya. Yanıyor. Oo, sinyaller minyaller yemin ediyorum var ya. Makine çok müthiş ya. Makine yemin ediyorum var ya. Oğlum elektrikli binmek çok zevkli olur lan gerçekten var ya. Şuna baksana ya. Elektrik çarpmasın lan bizi burada. Arka stopa baksana abi. Arka stopa falan. Yemin ediyorum var ya o müthiş ya. Vallahi elektrikli sevmem diyordum ama elektriği sevdim resmen ya. Çok güzelmiş ya. 508. Bunların fiyatları da yazmıyor. Niye? Bu ne? 250. 250 SYM. Bak bu Enduro modellerine Adventure falan diyor ya KTM'i. Ona da geleceğim şimdi. Bu nedir lan? İspirto kalemle mi yapmışlar bunlar? Neyle yapmışlar bu göstergeleri? Abi göstergeye baksana ya. İspirto kalemle çizmişler sanki ya. Bak bu Adventure modellerine demek yavaş yavaş millet toparlamaya başladı. SYM'nin 125'lik modeli mesela bu baktığın zaman. Gerçekten yani hani kalitesi güzel mi bilmiyorum markanın ama güzel yapmış yani bak. Güzel gözüküyor. En çok dikkatimi çeken konusu da mesela KTM'in kablolarına bakın. Bir de bunun kablolarına bakın abi. En azından bunun kabloları bir yerlerde yani. Hani sağda solda fışkırmamış en azından yani. Bu da güzel. Bak şu da güzelmiş. Bu neymiş böyle? SYM'nin neyi bu? SYM X125. Oo, oğlum bunlar resmen KTM'e benzemiş artık ya. Resmen KTM yapmışlar yani. Bak burada ne var? Çakmak çıkışları var. 5 ve 2 volt, 2 A'lık çakmak çıkışları var. İşte güzel yani. Bence bu tipi de güzel bu. SYM'ler güzel model çıkarmış. Bu değişiklikleri Yamaha'dan ve Honda'dan da bekliyoruz. 200'lük. 200'lük SYM. Hiçbirinin fiyatları yazmıyor. Fiyatları demek ki hiç kimsenin hoşlanacağı fiyatlar değil demek herhalde.
Wow! Alarm çaldı. Bunlar neymiş? SYM'nin 200'lükleri yine. 200'lük SYM'nin neyi bu? 50'si mi acaba? Evet, 50'si bak. SYM 50 burada arkadaşlar. SYM'nin 50'lik skuturu da burada. Arka stoplar, şunlar bunlar. Koltuk yumuşak mı lan? İşte güzel. Elcikleri ne yapmışlar böyle? Plastiklerini falan. Plastik sanki böyle hani idarelik emanet alınmış gibi sanki. <laughs> Emanet gibi aynı. O neymiş? Bu neymiş? SYM'nin bu neymiş? İçerisinde büyük motora gerek yok diyor. Büyük derken 1100'lük mü 500'lük mü? Bu neymiş? 50'lik. Bu da 50'lik. Aa, bu da 50'lik. Güzel. Evet, pizzamı aldım gittim. 125'lik pizzacılar bak. SYM. Abi adamlar Amerikan markası bak. Fusini diye bir marka. Tam telaffuz etmeyebilirim. Bak şu ayaklıkları gördüğünüz altın kaplama lan. Altın kaplama bak bu motor. Türkiye'de bunu bu şekilde yapıyorlar. Bunu Amerika'da komple altından yapıyorlarmış. Bak şurada bir özel ağaç. Tasarım bunlar bildiğin yani. Bak şunlar mesela altın kaplama. Sehpalar, mehpalar, şu tutma yerleri var ya. Kaska bak abi, kaska. Oo, Türk ay yıldızı da koymuş buraya amcam. Helal olsun. Bildiğin şu anda altın kaplama. Ayaklıklar ve ayak petleri. Motor bile de altın kaplama. 200 milyar falan dedi buna abimiz. Bunun 200 bin dolar, 200 bin dolar falan demişti şeyine. O da çok farklı bir tasarım olmuş lan gerçekten. Abi şuna baksana, adam ağaçtan bildiğin karanaj yapmış ya. Adamlar gerçekten müthiş yani. Bak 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 bak. Oo, ön çamurluk, ön çamurluk. Yemin ediyorum var, yanıyor makine, yanıyor. Bak. Skutura bak abi, skutura. Bak egzoz korumasına bak. Egzoz koruma görüyor musun abi? Oo. Bak şu markada arkadaşlar bak. Markayı iyi görün. Baksana abi adam ne işçilik yapmış ya. Bak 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 bak. Önden kuruluşa bak. Şu skutura bak, skutura. Abi müthiş lan bu. Yemin ediyorum bak. Öncelikle bak, özellikle şu çok dikkatimi çekmişti. Bak jantlar, mantar, altın kaplama arkadaşlar bak. Jantlar altın kaplama bak. Param var diyorsan altın kaplama istediğin gibi yaptırabiliyorsun bak. Müthiş bir şey. Bunu fuarda şu anda farkında değil millet. Yemin ediyorum bunu plastik falan zannediyor galiba. Müthiş bir şey yani. Baksana abi şuna, şu işçiliğe, şu kaliteye, şu deponun tasarımına, masarımına gerçekten baktığı zaman çok güzel yapmış adamlar ya. Bunun burada bisikletleri de var. Onlara da geçeceğim. Bak bunlar ağaç kaplama ha.
Plastik değil bunlar ha. Orijinal araç. Bak şurada altın kaplama var ha. Şaka yapmıyorum. <laughs> Vatandaş şaşırıyor altın kaplama deyince o amına kim yani. <laughs> Millet parayı bulamıyor. <laughs> Türk parası gözümüzü saldırıyoruz ya solda. Evet arkadaşlar, müthiş bir şey ya gerçekten. Bunların şimdi fotoğraflarını çekeceğim birkaç tane. Çok ilginç gerçekten yani. Altın piston farkını burada gördünüz bak. Altın kaplama motosikleti size gösteriyorum. Görüşmek üzere.